Toprakta yalnızsan hiç huzurun yoktur. Hep tetikte olacaksın. Hep.
Ne öleceğim lan? Daha gencim. Önümde uzun yıllar var.
Gizli görevin sırasında Hamdi Karaçay'la aranda para alışverişi oldu mu?
Hayır.
Lan ben bilmiyorum. Söyle. Delireceğim ya.
Ben senin bombanın patladığı yerde olduğunu bile şu an öğreniyorum.
Konuşacağız. Ama önce lütfen sakinleş.
Dizinin yeni bölümünde.
Bana gelen bir mesaj üstüne olay yerine gittim.
Teşkilat yeni bölüm. Sürpriz isimler ve büyük çatışmalar. Dizinin yeni bölümünde, Altay bir baskında başarılı bir şekilde ortalığı temizler. Ancak, en yakınındaki kişiyi düşman olarak görmek, onun için oldukça sarsıcı bir deneyim olur. Yine de Altay, bu gerçeğe inanmakta zorlanır. Uzay ve Neslihan, Altay'dan haber alamayınca tüm teşkilat ekibini harekete geçirir. Bu olaylar sırasında Altay'ın, Albay Nazım ile beklenmedik bir bağ kurduğunu göreceğiz. Albay Nazım karakterinin diziye dahil olması beklenirken, sürpriz bir isim olarak Erkan Petekkaya'nın rol alacağı açıklandı. Komedi ve trajedi maskeleri. Korkut'un, Hamdi ile birlikte masaya düzenlediği büyük saldırı, tüm dengeleri değiştirecek. Ancak asıl büyük kaosu yaratan, Ejder karakteri olacak. Ejder, önce Korkut'un en yakınına zarar verecek ve bu olay, Korkut'un kabuslarının gerçeğe dönüştüğünü anlamasına neden olacak. Dizide favori karakterinizi yoruma yazmayı unutmayın. Ayrıca, dizi hakkındaki düşüncelerinizi de aşağıda bekliyorum. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın. Kıvılcımlar Film Kamera.